Şimdi bunu dava dosyasından aldım. Dava dosyasında Uğur Bey çok ilginç bir şey dikkatimi çekti. Diyor ki Reyap'ta diyor deneyler yapılıyor çocukların üstüne.
Allah.
Çok vahim bir şey. Bu dava dosyasından alınmış bir belgedir.
Allah Allah.
Funda Savari isimli kişi Reyap'ta deneyler yapılıyor çocukların üstüne deyince bende alarm zilleri çaldı.
Kobay gibi kullanıyorlar çocukları.
Acaba bu çocuklar için ne yapıyorlar? Başladım araştırmaya. Bir sonraki gelsin lütfen. Ve sonra çok saygın gazeteci Erk Acarer'e ulaşmış ve ben de daha sonra bu belgelere ulaştım. Bir CİMER şikayeti. Vatandaş diyor ki ben diyor 24 Şubat ayında Parkinson hastalığı tanısı kondu bana. Bununla ilgili çaresizdim. Türkiye'de doktorlar dediler ki bunun tedavisi yok. Katlanacaksın, bu senin kaderin. Ben de çare bulmak için araştırdım diyor. Dünyada neler var onu araştırayım dedim diyor. Ve Gensel.com.ua Ukrayna'da bir yer buldum diyor. Gensel diye bir klinik buldum diyor. Şimdi bir sonrakini alalım, tekrar geriye döneceğiz. Ben bunu araştırdım. Bu Ukrayna'daki Gensel klinik neresi? Burası.
Evet.
Gensel kliniğin Ukrayna'daki fotoğrafı bu ve aynı klinik Ukrayna'da, Kiev'de, adresi burası.
Konumu.
Kliniği bulduk. Evet. Şimdi tekrar geri dönelim. Bir öncekine lütfen. Bundan öncekine geri dönelim.
Bir önce Erk Acarer'in kullandığı.
Evet, evet lütfen.
Evet.
Şimdi Gensel Kliniğe ulaştım diyor. Kiev yakınlarında bir yer diyor. Oblast civarında diyor. Siteye ulaşamadım. Fakat diyor siteye bir mesaj bıraktım. Siteye bıraktığım mesajdan birkaç gün sonra beni Türkçe konuşan birisi aradı. Arayan kişi adının Mustafa olduğunu söylüyor. Doktor olduğunu söylüyor. Önce kendisinin bilgilerini istiyor. Biz diyor Ukrayna ile çalışıyoruz ama merkezimiz Türkiye'de diyor. Bana diyor belgelerini gönder. Kendisi doktor değil ama doktor olduğunu söylüyor. Vatandaş gönderiyor belgelerini, raporlarını. Diyor ki kendin gelmen lazım. Peki diyor vatandaş çaresiz. Şu anda bizi izliyor ve kendisini bilen bir vatandaş. Ve hastaneye gittiğinde Reyap Hastanesi'ne gidiyor. Burada kaçak bir gen terapi merkezi kurulmuş. Gen terapi merkezi kanlarla çalışılıyor.
Oo.
Ve vatandaşa diyor ki Mustafa, ben doktorum diyor ama doktor değil. Beraber çalıştığı bir doktor var, sahte isimle çalışıyor. Şimdi onun belgelerini paylaşacağım sizinle. Reyap Hastanesi'nde diyor ki, peki bu tedaviyi nasıl yapacaksınız, beni nasıl tedavi edeceksiniz diyor. Ve Mustafa diyor ki bebek kanlarıyla tedavi edeceğiz sizi.
Bebek kanlarıyla tedavi edeceğini söylüyor. Vatandaş diyor ki ben diyor bakın kök hücreyi bebeklerden aldıklarını söylüyor. Bebeklere ait kök hücrenin emsalsiz olduğunu ve yaşlılarla ait yaşlılardan alınan kök hücrelerinin hiçbir faydasının olmayacağını, Reyap'ta bebeklerden kan aldıklarını ve gen ondan üreterek tedavi ettiklerini söylüyor. Doktor değil Mustafa. Tedavi ücreti ne kadar? 16.500 dolar.
Peki bunun yasalarla ilgili
Yapamaz. Yapamaz. Kesinlikle yapamaz. Böyle bir şey yok.
mümkün olması söz konusu değil.
Hayır, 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 hayır. Mümkün değil. Yapamazsınız. Şimdi 15.500 dolar diyor ama bu arada vatandaş son derece dikkatli, eğitimli ve çok aklı başında birisi. Diyor ki beni diyor bebek kanlarıyla nasıl tedavi edeceksiniz? Bu sefer diyor ki biz diyor Amerika'dan getireceğiz bu bebek kanlarını diyor. Hastayı ikna etmek için. Hasta ikna olmuyor ve oradan ayrılıp CİMER'e şikayet yapıyor ama bununla ilgili bir işlem yok.
Yani eğer hasta Türk bebeklerinin kanından bu tedavinin yapıldığını duyarsa şikayet eder diye, kabul etmez diye.
Eder veya kabul etmez diyerek Amerikalı bebeklerden yapıyoruz bunu diyor. Yaşlılardan alamayız, çocuklardan, bebeklerden aldıklarımızı yapıyoruz diyor. Şimdi daha vahim şeyler gelecek. Devam edelim.
Bundan daha vahim de var mı?
Daha vahim şeyler geliyor Uğur Bey.
Allah Allah.
Daha daha tartışmalı. Bu arada Hatip Aydın, Doktor Hatip Aydın. Bu gen terapisini yaptığını iddia eden bu merkezin başındaki doktor Hatip Aydın. Ve Mustafa denilen kişi kendini doktor diye tanıtıyor. Bütün işlemleri yapıyor. Fakat Hatip Aydın ortalıkta pek görünmüyor. Niye görünmüyor biliyor musunuz? Hatip Aydın FETÖ'den aranıyor. FETÖ'den aranan birisi. Ve Hatip Aydın bundan bir süre önce Trakya'da, üniversitede yine kendi gibi FETÖ'den daha sonra hüküm giymiş veya hakkında araştırma yapılmış bir doktor kadrosu tarafından yardımcı doçent yapılmış. Ve arandığı için de sahte bir isimle, başka bir isimle o hastanenin yasal olmayan bir ünitesinin başında bebek kanlarıyla birilerini tedavi ettiğini söylüyor. Yurt dışı bağlantılarından bahsediyor. Çok karmaşık gibi görünüyor değil mi? Ve rezil bir durum. Ve 16.500 dolar hasta başına para alıyor bir sonraki.
Çok, çok, çok
İşte bu kendisi şu anda burada değil, Türkiye'de değil. Olay patlak verince Almanya'ya kaçtı.
kaçıyor.
Şu anda Almanya'da. Devam edelim. Bir sonrakini rica edelim. Şimdi onun yerine kendisi gittikten sonra, Almanya'ya gittikten sonra göz doktoru olan Ümeyye Taka Aydın işlemleri devralıyor.
O hastanede aynı işlemleri yapmaya başlıyor. Şimdi diyeceksiniz ki Turhan Bey bunları nereden biliyorsun? Haklı olarak soracaksınız bana. Hepsinin ameliyat raporları var. Hepsinin tek tek yaptığı bütün işlemlerin tek tek raporları var. Savcılık lütfen beni davet et. Mahkeme lütfen beni davet et. Teker teker ameliyathanede yaptıklarını, hatta kadın doğum doktoruyla ameliyatlara girerek, ki soru işareti oradaki doğan bebeklerin kordon kanını aldıklarını tahmin ediyorum. Yaptıkları işlemlerin tek tek size belgelerini vereyim. Ümeyye Taka, kendisi de abisi aynı zamanda bir doktor ve FETÖ-PYD silahlı terör örgütü kurma vesaire gibi suçlardan adli kaydı var abisinin, bir kendisi başka bir yerde ve göz doktoru olan karısı, rant çok büyük, işlemlere devam ediyor. Devam edelim. Şimdi hastanenin yazışmaları. Hıdır Bey'in kaşesini kullanın diyor hastane kendi içinde. Çünkü doktor kaçak, çalışamaz.
Tabii.
Devam edelim.
Hıdır Bey legal.
Hıdır Bey'in kaşesini kullanın diyor.
Hıdır Bey legal.
Hıdır Bey legal, onun kaşesini kullanın diyor. Devam edelim. Şimdi aynı şekilde hastanede bir başka biri daha var. Doktor Tunca, o da kaçak çalışıyor. O da başkasının adıyla çalışıyor. Sahte bir isimle çalışıyor. Acilde. Peki Doktor Tunca kim?
Kim?
Bir sonrakine bakalım. Doktor Tunca'nın da kim olduğunu söyleyeyim ben size. Doktor Tunca, Tekirdağ Marmara Ereğlisi'nde 12 yıl 6 ay hapis cezası almış birisi. Neden hapis cezası almış? Tedavi ettiği hastalara uyuşturucu vererek, serumlarına uyuşturucu katarak tecavüz etmiş.
Tecavüz.
Ve ondan sonra 12 yıl 6 ay hapis cezası yatmış. İşte süresini doldurup çıkmış. Hekim olma şansı yok. Ve bu doktor kaçak bir şekilde o hastanenin acilinde kendi iç yazışmalarında adı var ama resmi yazışmalarda yok.
Sahte isimle.
Bir sonrakine gelelim.
Korkunç. Yani bu tabloya söyleyeceğim tek sözcük korkunç.
Sistem ne kadar kokuşmuş. Şimdi Sağlık Müdürlüğü'nün, şimdi burada devlet devreye giriyor. Yani ben doktoru eleştiriyorum, başhekimi eleştiriyorum, hemşireyi, hepsini insanlıktan çıkmış diyorum. Her şeyi tek tek söylüyorum. Peki nerede bu devlet? O klasik ifadesiyle nerede bu devlet? Devlet o esnada hastaneleri uyarmakla meşgul. Hastaneye diyor ki denetleyeceğiz sizi. Bakın bu kendi iç yazışmaları, REYAP'ın kendi iç yazışmaları. Kaşe kullanımı, kayıtlı olmayan hekimlerin kaşe kullanımlarını en aza indirin diyor. Bakın Sağlık Müdürlüğü hastaneyi uyarıyor. İsimleri de var. Hastaneyi uyarıyor. Diyor ki burada diyor doktor olmayan, kaçak çalışan doktorların diyor isimlerini gizleyin. Başkalarının kaşelerini kullanın ama çok olmasın diyor. Dikkat çekmesin diyor. Kim söylüyor bunu? Sağlık Müdürlüğü. Nereye söylüyor? Sahtekarlık yapan hastaneye. Şu manzaraya bakar mısınız? Devam edelim.
Bitmiş.
Sistem tükenmiş.
Hayır, diyalar bitmiş.
Peki, daha elimde çok dosya var. Onları orada bırakacağım. Şimdi Uğur Bey, ortada çok vahim bir tablo var. İki tane hastane üzerinde buyurunuz, buyurunuz.
Çok doğru. Lütfen oturalım. Ah, vallahi içim karardı.
İki tane hastane üzerinde çalıştım.
Haklısınız, uyunmaz. Bunun üzerine uyunmaz.
İki tane hastane üzerinde çalıştım. Niye iki hastane üzerinde çalıştım? Çünkü bir tanesi olayın merkezinde olan bir hastane, Reyap Hastanesi ki ben soru önergemde bu hastaneyi açıkça ortaya koydum. Buyurunuz, size de takdim edeyim soru önergesi devletin resmi kayıtlarında var ve bu hastanenin adı da var. Ben bundan 6 ay önce Mayıs ayında orada yaşanan vahameti tek tek, tek tek ifşa ettim. Meclis başkanlığına verdim. Dedim ki Reyap Hastanesi'nde bir fecaat yaşanıyor. Çocuklar ölüyor veya öldürülüyor. Orada çalışanlar devleti hortumluyor, SGK'yı hortumluyor. 300 kişilik bir çete dedim, sayısını da verdim. Ve lütfedip cevap bile vermediler. Telefon edip Turhan Bey nedir bunlar bile demediler. Şimdi böyle bunu artık kaldırabiliriz arkadaşlar. Şimdi niye Reyap Hastanesi'ni seçtim? Olayın merkezinde. Niye Medilife Hastanesi'ni seçtim? Çünkü Sağlık Bakanlığı gitti oraya, ben burayı destekliyorum dedi.
Merkezde.
Ha diğer hastanelere girsek, izin verilse, araştırsam veya vaktim olsa kendi yöntemlerime göre tetkik etsem çok daha vahim şeylerin çıkacağından eminim. Çünkü bu çocukların önemli bir kısmı diğer hastanelerde hayatını kaybetti. Şimdi Uğur Bey, çok vahim bir durum söz konusu. Devlet yönetilmiyor. Devlet savruluyor şu anda. Ve maalesef devlet otoritesinin yok olduğu yerlerde mafya ve çeteler hakim olmuş durumda. Bir taraftan devlet hortumlanıyor, bir taraftan insanlar katlediliyor, bir taraftan bu ülkenin istikbali maalesef ifade ediliyor. Burada bizim behemehal demokrasiye dönmemiz lazım. Hukuk devleti olabilmemiz lazım. Ve kurumların yönetebilir, denetlenebilir ve şeffaf bir anlayışa kavuşması lazım. Siz devlet olarak denetlemezseniz, siz devlet olarak çetelerin arkasında durursanız o çetelerde devleti soymaya devam eder, olan vatandaşı olur. Ve maalesef bizim şu anda bildiğimiz bu kadar ama buzdağının arkası son derece büyük ve olay bu akşam benim anlattığım küçücük puzzle'ın minnacık bir parçası. Çok daha vahim, çok daha ciddi. Zamanımızın kalmadığını biliyorum. İki örnek vereceğim size. Bakın bundan <clears throat> 5-6 ay önce Sağlık Bakanı'na bir soru önergesi verdim. Aynı şekilde Çam Sakura Hastanesi'nde bir görüntüleme merkezi çetesi, Kopak çetesi var dedim. Bütün ayrıntıları verdim. İlaçlar alındı gibi gösteriliyor. Devlet milyonlarca lira zarar ediyor. Ve bir taraftan zarar ederken bu hastalara kullanılmış gibi gösteriyorlar. Korkunç bir çete var dedim.
Bakan Bey lütfedip de nedir bu demedi dahi. Cevap bile vermedi. Öte yandan yine Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi. Orada stent çetesi var. Ne yapıyor bunlar? Devlet Malzeme Ofisi stentleri vermiş hastaneye. Ama 3000 stenti çalmışlar, yok orta yerde. Ondan sonra diyorlar ki gidin kardeşim falanca şirkete 50 bin 100 bin para ödeyin hastalara. Para ödeniyor ve onlar çaldıkları stenti getirip takıyorlar hastalara. Ve bir taraftan devlet soyuluyor, bir taraftan vatandaş soyuluyor. Onlardan da para alıyorlar. Yine aynı şekilde soru önergesi verdim. Allah aşkına dedim. Beni çağırın. Ben size bunları anlatayım. Tek tek belgeleriyle göstereyim. Umurunda bile olmadı. Dolayısıyla bugün bundan sonra benim muhatabım bu işin sorumlusu olanlardır. Bu alttakiler çerezdir. Onlar ahlaksız, namussuz çetelerdir. Ama onlara göz yumanlar, onlara yol verenler, onlarla ilgili ihmali ve ihaneti olanlar bu millete hesap vermek zorundalar.
Haberli denetim yapanlar.
Bu millete hesap vermek zorundalar. Ben çok teşekkür ediyorum bunlara fırsat tanıdığınız için.
Rica ederim, biz çok teşekkür